Evet sevgili dostlarım, merhabalar. Şimdi e, bir karar aldım. Dedim ki ya arkadaş, nokta net'te yazıyoruz, A P I falan yapıyoruz. Bundan sonra işte Expo ile bir proje yapacağız. Ama öncesinde dedim bir seri daha yapayım ben yanında paralel olarak. Orada dedim ki ya Expo'da şunları şöyle yapılır, bu böyle yapılır. React Native'de şunu şöyle yapılır. Ee, gibi e, şeyler yapmak istiyorum. Videolar çekmek istedim. Öyle başlayayım. Parça parça ki bir şeyler anlayın. Ee, öncelikle şunu belirteyim. JavaScript'te yazacağım. TypeScript değil. Yani nasıl desem, ben bir ısınamadım bir türlü TypeScript. Tam iyi güzel hani e, tanımlamaları yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz da JavaScript'te oluyor bir şekilde ya. Maksat iş üresin. E, tabii siz TypeScript'te kullanabilirsiniz. E, bunda bir sıkıntı yok. Şimdi yapmanız gerekenler neler? Ben neler yapın da gelin. Şöyle söyleyeyim. E, bir kere Android Studio'yu yükleyin. Node nokta J S'i yükleyin. Bu zaten vardır. Studio Code. Bunları yükledikten sonra, şimdi yüklediğinizi varsayıyorum. Android'i ben de yükledim. E, bu bilgisayarda da hiç daha önce e, bu işlemi yapmadım. React Native yazmadım. O yüzden beraber yapacağız. Android Studio'yu yükledikten sonra bir kere açacağız. Android Studio kullanmayacağız. Onu ne için yapıyoruz? Simülatör için yapıyoruz. Simülatör ayarlarımızı yapacağız. Çünkü e, önce hatta e, koddan başlayıp e, şey oluşturalım. Expo App oluşturalım. <clears throat> Ondan sonra e, simülatörde çalıştırmaya çalışalım. Bakalım görelim neler olacak. E, başlayalım onun için. Ben e, bir boş bir şey açayım şimdi. Terminal açayım buradan. Bir hayvanın biri bağırıyor. Bir dakika. Adam çıkmış balkona. He hu he hu diye birine sesleniyor. O da duymaktan beter, aciz. Neyse buradan e, ben D'ye geldim. Benim D boş. Bir şey yok. Burada bir tane e, klasör oluşturuyorum. Adına diyorum ki Expo dersleri diyorum. Yapalım, böyle yapalım. Sonrasında e, ne diyecektik? N P X create Expo app. Unuttum ya. Expo. Arada çizgi mi vardı acaba ya? Bir bakayım referans. Böyle şeyler aklımda tutamıyorum ki ben. Evet. Salaklığıma doymayayım. Create Expo app at latest diyorum. Şu anda elli bir olması lazım Expo'nun şeyi. Şurada template yazıyorum. Neden yazıyorum? Bunu yazmazsam eğer e, template'ti galiba, deneyeceğiz. Bunu yazmazsam eğer TypeScript'le bir proje oluşturuyor bana. Bir sürü klasörlerini yapıyor falan. Bunu istemiyorum. Ben JavaScript'i seçeceğim. Bastım abi burada. Bir şeyler yapıyor şimdi buradan. Heh. Default işte create app dersek, template belirtmezsek oluşturacağı şey e, şeyle işte ne diyor? Includes tools recommended for most app developers. Ben onlardan değilim. Blank istiyorum ben. Ee, Bunu açacağım. JavaScript'ten oluşturacak. Bunu dersem blank olarak TypeScript'ten oluşturur. Navigation hazır bir tane e, route'lamış, işte routing yapmış. E, navigation oluşturmuş ama belki bottom top'tır. Belki işte drawer navigation'ı bilmiyorum. E, blank bare dediği de e, Expo pre, pre-build. Biz bunu kullanmayacağız. Bunu neden kullanıyorlar? Expo build yapmıyor. Pre-build yapıyor. Expo'da yazdığı kodları Android ve iOS için klasörleri oluşturuyor. Android'i alıp Android Studio'da işliyorsun. Oradan build alıyorsun A P K'nı. Ya da e, Xcode, e, Mac kullanıyorsan Xcode'u açıp iOS kısmını hallediyorsun. Onu, onunla da uğraşmayacağız. Biz fakir adamlarız. O yüzden burada blank yapıyor. Yani bizim e, çapımız bu kadar. Burada my app demiyorum. Ben de diyorum ki buna giriş diyorum ya. Giriş. Giriş olsun. Yani bakacağız sadece. Kurcalayacağız. Evet. Load, loading diyor. Project by N P M install yapıyor. Burası biraz sürecek. Durduracağım, sonra devam edeceğim. Şimdi hatta bu olurken bir yandan biz devam edelim. Biraz açık muhabbet edelim bu Expo ile ilgili. Şimdi ben internetten e, yani bu proje yaparken birkaç e, gerçek ticari projede bulunurken bu Expo'da bazı modüller var, bazı e, eklentiler. Neler neler. İnternette bulamadım, YouTube'da bulamadım. Kimi bazı veriler için upload yapmak için mesela örneğin e, bir Hintliyi dinledim. E, konuşuyordu. Zar zor ondan öğrendim. Allah razı olsun gene de. E işte ne bileyim Google'la sign in yapmayı bir tane kadın anlatıyordu. Ondan öğrendim. Yani dokümana bakıyorsun da gel bazen teori pratikte aynı olmuyor yani. Ondan sonra e, mesela Apple ile e, login olma işini mesela zar zor hallettim. Development build nedir? Onu oraya at, şunu şuradan al. Cihazı nasıl çalıştırırsın? İşte Google Sign In koyarsan gerçek cihazda e, test edemezsin. Development build alman lazım. E, simülatör e, de kesinlikle test edemezsin böyle bazı şeylerde. İlla da cihaz gerekiyor. Mesela işte notification'ları test etmek için falan. Kimisi mesela notification oluşturuyoruz. Expo'nun kendi notification servisi var. Ben onu kullanıyorum. Kimisi diyor ki yok kardeşim illa diyor Apple için Apple Notification kullanacaksın. Google için, Android için işte Firebase kullanacaksın falan. Ya demiyorum bir şey. Neyse. Şimdi burada e, klasörümüzü oluşturmuştuk. Neydi? E, çok yanlış yaptık. Neden yanlış yaptık? Şimdi burada e, dedik ki M K Expo dersleri dedik ama Expo derslerinin içine girip de create etmedik. Yine D'nin içinde oldu. Daha sonra taşırım ben onu. Önemli değil. Şimdi burada bakıyorum ne diyorum? Expo dersleri demiş Fatih giriş. C D giriş diyorum. Şöyle bir dir dedim. Evet, oluşturmuş bir şeyler. Code boşluk nokta diyorum. Bunu Visual Studio Code'da açıyorum. Şimdi bu arkadaş gelmiş. Evet, I trust it. Şimdi app.js'imiz var burada. Gayet basit bir tane view oluşturmuş. Bunları anlatacağım. Yani e, Çok durmayacağım üzerinde. Buralara kadar geldiyseniz ben bildiğinizi düşünüyorum. Ama yine de view nedir? Komponent sarmala, komponent yapısı, sar. Yani bunun internette bakıyorum ben ya, anlatıyor, yok şunu diyor, sarmalama diyor, yok komponent diyor, bilmem ne. Ya arkadaş, birazcık realist olalım ya. Hani böyle e, yaz yaz paragraf doldur. Aslında içi boş konular. Ben anlamıyorum yani neden böyle yapıyorlar. Ne nedir? Neden olur? Yok implementasyon, yok İngilizce bazı böyle egzantrik terimler. Bunlara hiç gerek yok. Hepimiz burada e, birbirimize bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz burada. Kardeşiz. E, ondan sonra bir stil belirlemiş. Biz stillendirme kısmını ya normalde bu style'ları C S S gibi düşünün. E, şöyle bir style yapabiliyoruz. Her bir komponent, her bir ne kullanıyorsak işte text mi? Text'in yanına ben buraya gelip işte style diyebiliyorum mesela gibi. Birazcık göstereceğim ama ben bunu kullanmıyorum. E, Native Wind var, Tailwind. C S S gibi yazıyoruz. Çok güzel oluyor. Class'lar belirtiyoruz. Daha hızlı, daha güzel oluyor. O yüzden e, öyle bir sistem. Tabii bunu kullanacağımız yerler olacak. Native Wind'de bize yetmeyeceği yerler olacak. E, bu app'i çalıştıracağım diyor. Mesela app nokta json'a bakıyorum. Burada bakın, Expo diye bir şey belirtmiş parametre. Bunun altında ne var? Name, giriş, slug, versiyon, orientation, ikonu işte şudur. Interface style'ı budur. Splash ekranı şudur. iOS için tableti destekliyor mu, desteklemiyor mu? İşte bunun altına bundle identifier vereceğiz. com nokta fatih sipka nokta app diyeceğiz mesela. İleride şeye Android şeye, Play Console'a ve App Store'a yüklemek için e, oralara da ayrıyetten nalet girsin diyorum. Hani bazen diyorum kendi kendime, niye bu işlere bulaştım diyorum. Ama yapacak bir şey yok artık. Bir kere bulaştık. Turşucunun suyu turşu ikramı olur. Şey, turşucunun ikramı turşu suyu olur metodu. Versiyon. Versiyonu değiştirmezsen her seferinde build aldığında App Store kabul etmez, Play Store kabul etmez. Hadi bir daha build al falan gibi şeyler olacak. E, çileler çekeceğiz. Package JSON'ımız var. Bu ya bunlar N P M Node, Node.js'in genel, bu aslında şey JavaScript'in e, genel şeyi. Bu şimdi mesela Node Modules diye bir klasör var burada. Benim e, benim ihtiyacım olan dependency'ler ne varsa arkadaşlar buraya yazıyorum. Daha doğrusu bunları elle yazmıyorum. Ben N P M install yaptıkça yazıyorum buraya. Amaç şu. Bunları yazdıktan sonra ben şu node modules'i zaten içine girip kurcalamıyoruz hiçbir şekilde. Çünkü bu her seferinde yeniden oluşuyor. Ben burada silip gelip N P M i yaptığım zaman, N P M install yaptığım zaman e, package'a bakıyor. Diyor ki ya kardeşim, dependency'leri bu adamın neymiş? Aa, bunlarmış. O zaman tek tek ben gideyim bunları N P M'le yükleyeyim diyor. Otomatikman node modules klasörünün altına atıyor bu kütüphaneleri bizim kullanmamız için. Atıyorum ileride mesela ne kullanacağım? Localization, dil, işte Türkçe, İngilizce gibi şeyleri kullanacağım. Expo Localization'ı yükleyeceğim. Tak buraya gelecek. Ben bunu atıyorum e, build aldığım zaman Expo'da veya başka bir yerde ben Node Modules'e atmıyorum Expo arayüzüne, E A S kısmına.
Bu package JSON ve app'imi attığım zaman gidiyor kendisi buradan okuyarak kendi node, node modules klasörünü oluşturuyor. Oraya atıp öyle build alıyor. Sadece bunun için değil tabii. React J S için de geçerli bu. Ee, İşte mesela belki ileride yaparız, yapacağız dedik zaten. Belkisi yok. React'te bir uygulama yapacağız. Server'ı açacağız onu. Node modules olmadan açacağız tabii ki de. Şeyle beraber, GitHub Actions'la beraber. Önce gidecek onun N P M install yapacak. İçinde ne var ne yok, ne gerekiyor yükleyecek. Ondan sonra yayınlayacak, publish edecek uygulamayı. Şimdi devam ediyorum. Boş muhabbetin e, sonuna gelelim. E, assets var burada. Resimler işte assets klasörünü belirtiyorlar. Sen istersen Hüseyin diyebilirsin bu klasörün adına. Ü'yü kullanma tabii. Hani e, ben genelde nasıl kullanıyorum e, klasör yapısını? Components yapıyorum. Bazı şeyleri hazır kendim yazıyorum. Diyorum ki işte bir e, banka arayüzü düşünün. Hesap, hesap hareketlerini, her bir it hareketi bir item olarak kaydediyorum oraya. Öyle render ettiriyorum. Onun içine yazıyorum. Ne gerekiyorsa veriyorum. İsim, işte para birimi gibi şeyleri veriyorum, değişkenleri. Component diyorum bunları. Oradan ürettiriyorum. Gördüğüm sayfaları, detay sayfaları, ekleme, çıkarma gibi sayfaları da screens altında yapıyorum. İşte navigasyon ayrı bir navigation gibi şeyler yapıyoruz. Stack yapıyoruz. Geleceğiz oralara. Sıkıntı yok. Çok güzel bir şeyler öğreteceğim size. Taahhüt ediyorum. Şimdi ben bunu şeyde, simülatörde çalıştırmak istiyorum. Terminal açıyorum bir tane burada. Şuna dikkat edin. Hangi klasörün altında olan? D girişin altında. Doğru. Şimdi ben burada diyorum ki N P M start. Bu zaten Expo start'a dönüyor. Şurada bakın şöyle bir şey var. Nerede o? Bulabileceğim mi acaba? Bulamayacağım muhtemelen. Heh, N P M start. Bakın scripts dedi. N P M start dediğim zaman Expo start yapıyor. N P M Android derim. Expo start tire tire Android der gibi gibi. Ben burada e, şimdi bunu çalıştırdım. Bu uygulama şu Q R kod çıktı. Play Store ya da App Store'dan girin abi. Expo Go diye bir Expo Go diye bir uygulama var. Orayı in, onu indirip Q R kodu burada okutursanız, bunu okutursanız eğer ki şu arkadaşı sizin uygulamanız e, telefonunuzdaymış gibi olur. Çalışır ve onu o şekilde açık bırakıp, pardon, burada her de yaptığınız değişiklikte kontrol S kaydettiğinizde tak telefonunuzda da aynı şekilde görünür. Benim simülatör çalıştırmaktaki amacım şu an, ben de normalde sevmiyorum ama çalıştırmaktaki amacım e, size telefonu gösteremem şu anda, yani nasıl göstereyim? Bir sürü şey yüklemem lazım, buraya bağlayacağım. Beni böyle ketenpereli dertlere gark ettirmeyin. İleride mecbur olacak zaten. Ee, o yüzden simülatör ha, çalıştırıyoruz. Android Studio yüzünden bilgisayar uçuşa geçebiliyor. Çünkü neden? Bizim imkanımız bu kadar. Yani yapacak bir şey yok.
A diyor Open Android. Tamam, A'ya basıyorum. Bakın ne diyor? Android S D K location'u falan bulamadım diyor. Tamam, ben Android'i kurmuştum. Hiç çalıştırmadım. Çalıştıracağız, ayarlamaları yapacağız. Android Studio e, beceremezse bunu gideceğiz e, bilgisayarın ortam değiş değişkenlerine, sistem variables'a Android Path gibi şeylere, Android Home gibi şeylere ekleyeceğiz. Hiç sevmediğim şeyler. Çok uğraştırıyor. Yapalım. Android Studio diyorum. Açıyorum abi. İlk defa açıyorum. Hani bunu halledeceğim inşallah, bir daha da açmak zorunda kalmam bu Android Studio'yu. Ya bir zamanlar Java'da yazardık mobil uygulamayı. Hani her seferinde bir çalıştırmak için hadi bir daha bekle Allah build alsın da çalıştırsın. Ya işte neyse. Next diyorum abi. Custom'dır herhalde. Standarttır. Pardon, custom. Ne diyor? Ee, emulator diyor bir tane diyor. Driver diyor. S D K build falan filan. Sources diyor. İnşallah bunu şeye ekler. Bilgisayara. Bunu accept diyorum. Geliyorum buraya. Accept diyorum. Hadi bakalım. Finish diyorum. Bu indirecek. İndirsin. Sonrasında devam edelim inşallah. Simülatörü çalıştırana kadar yüz yirmi yedi dakika dahi olsa bu video. Bunu yapacağız arkadaşlar. Terk etmek yok. Dakikalar oldu. Hala daha download yapacak. Yani abi benim hiçbir şey tahammülüm kalmadı ya. Yani bu ülkenin durumu, kendi insanlarımızın durumu, ya insanların yaptıkları, maddi olanaksızlıklar. Bak, bakar mısın? Bakar mısın? Gerçekten yani ben artık tahammül edemiyorum ya. Tahammül edemiyorum yani. Hiç iyi değilim gerçekten yani. Şuna bakar mısın? Hep beraber el birlik iki bir şey yapalım, teknoloji üretelim, ne bileyim herkes öğrensin. Hep beraber üretelim. Yani şu e, şey kafasından bir çıkalım. Söylemek de istemiyorum yani. Boşa konuşuyorsun çünkü. Ama bak görüyorsun değil mi yani. Hadi gel de yap ya. Gel de yap yani. E tabii siz de, siz de haklısınız. Şimdi buraya bir şey, iki, iki kelime bir şey öğrenmeye geldiniz. üç beş kişi zaten orada şeyiz. E, bilgiye aç olanlar olarak toplasan on kişiyiz.
Size burada yakınıyorum. Neyse, bu bitsin. Devam edeceğim. Benim için uzun bir süre, sizin için kısa bir süre olacak anlık. Evet, bitirdi. Sizin için bir anlık bir şey oldu ama benim için uzun bir süreç, yani bir deneyim. Yaşlandım, biraz daha saç döküldü farkındaysanız. Evet, finish diyorum. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Buna benim işim yok şu anda. Ee, şeyi de kapatmıştım bu arada, çok pardon. Hani dedim bilgisayarımı kasıyor dedim yani. on altı megabit de tamam, az da o kadar da az değil. Neyse. Şimdi N P M start diyorum terminalime tekrardan. Expo start, hadi bismillah. Hele bir kahvemden bir yudum alayım. Kahve de değil bu da. İşte bakma. Opening on Android dedir, dediler kendileri. Erişime izin ver. Evet. No Android connected device found falan filan diyor. Android Studio emülatöre bak diyor bak. Ha, create emülatör. Ben create etmedim ki. Ya ona gerek yok. Hı, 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 hı. Evet, bunu yapacağız. İlla ki yapacaksın diyor yani. Tamam. Deneyelim bakalım ya şey sadece. Android Studio'da bir tane emülatör oluşturalım. Geldik buraya. Hem de buradan yapılabiliyor mu acaba direkt? Virtual Device Manager dedim. Medium Phone A P I otuz beş demiş. Tamam, şimdi ben Windows R yaptım. Şu yazdığımı yazdım. Siz de yazın bunu. Şimdi buraya geldim. App Data'nın içine local dedim. Android S D K dedim. Şuradaki adresi kopyaladım dostum. Windows D yaptım. Bilgisayarın pardon bilgisayarın özelliklerine girdim. Gelişmiş sistem ayarları dedim. Ortam değişkenleri dedim. Yeni dedim. Android Home dedim buna. C T R L V dedim. Tamam dedim abi. Bir daha deneyelim mi? Bir daha A'ya bastım. Not found dedi ama yani bunu yapma artık ya. Var, gösteriyor.
Var yani. Bir tane daha açayım mı? Başka açayım hadi. Ne diyelim buna? Pixel sekiz mi? Ne acaba? Bizdeki medium phone muydu? otuz beşmiş. Pixel sekiz diyelim. Next diyelim. Çok önemli değil. A P I otuz beş olsun. Next dedim. Hı hı. Finish diyorum. Şunu bir çalıştırayım bir kere bakalım. Belki orada tanır. A V D'yi tanır. Bayağı oldu ben bunu yapmayalı çünkü hiç kullanmıyordum simülatör. Erişime izin ver diyorum. Şimdi açılıyor mu, açılmıyor mu, ne oluyor? Bir yandan kontrol ediyorum. Evet, bakın çalıştırınca gördü onu. Seç diyor, seçtim. Device offline. Neden kapalı? Çünkü açılmadı daha. Medium device'a bakalım. Ha, açılıyordur. Pardon. Sabırsızlık bendeki. Açılsın. Bekleyin. Instant kahvelerden hani naylon döküyor ya şimdi. Kahve de değil aslında. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım hangisi öldürecek bizi. Severek yiyor, severek tüketiyoruz. At eti sucuk. At olsa gene eşek etidir muhtemelen de. Bekleyeceğim. Evet, sekiz yıl beklemenin ardından e, telefon açıldı. Buna tekrar A diyorum ama buradan çıktı artık bu. C T R L C dedim, ben de çıktım. Çıkamadım. Bir şey de yazdırtmıyor. Ha. Opening, fetching, downloading, Expo Go app diyor. Önce Expo Go'yu yüklüyor tabi. Bu arada sesim biraz kısıldı, kusura bakmayın. Hemen o yüklensin. Bir kere çalıştıralım, bir iki deneme yapalım, ondan sonra bitirelim yeter. Evet, bu tarafa taşıdım. Bir şeyler yükleniyor şu anda. Expo Go aplikasyonu yükleniyor öncelikle tabii ki de. Bekliyoruz. Şimdi Expo Go'yu yükleyecek. Onun içerisine bizim uygulamamızı yükleyecek. Yani ayrıyetten yüklenecek. Bakın şu anda Android buraya bağlanmaya çalışıyor. Bundling diyor. Yani şu an sizin e, Wi-Fi üzerine telefonunuz bağlıysa, Expo Go'yu indirdiyseniz şurada e, şu yüklensin mi göstereceğim. Q R'ı e, okutursanız aynı şekilde uygulamayı telefonunuzda canlı olarak takip edebilirsiniz. Daha iyi oluyor. Ben ne yapıyorum? Bir tane işte bir tane iOS var, bir tane Android var. İkisini birden yapıyorum ki oluyor mu bir şeyler diye bakıyorum. Çünkü bazen bir şey Android'de çalışıyor, iOS'ta çalışmıyor. Bir şey oluyor, oluyor, bu oluyor. Onlara dikkat etmek lazım kütüphanelere bakarken.
Şimdi Android Bundle diyor. C'ye basarsam burada bu bu arada bu bozuldu ya. Yukarıda pardon. Ha. Ee, bir dahakine olmaz bu bozulma olayı. Şu Q R'ı okutursanız arkadaşım gayet de bağlanabilirsiniz. Şunu aşağı indiriyorum. Şunun şeyi yok mu ya? Bunun her zaman üstte tutma şeyi hangisi? Ayarlara mı basıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir dakika dur bakalım. Pardon. Çocuk, çocuk. Bunu şöyle tuttum. E, ayarlarına bastım. Ayarlarına bastım. Hı, geldi. Burada var mı acaba bir şey? Always on top. Tamam. Şimdi bakın geldi. Open diyor. Ee, Start working on your app diyor. Şimdi geldim abi ben buraya. Benim sayfam nerede? Burada app nokta J S. Bakın şurayı siliyorum. Şurayı pardon. Fatih yazıyorum. Kontrol S yaptım. Arkadaşım. Evet, burada bir bozukluk var. Tahmin ettiğimiz gibi. Terminali kapatalım. Ee, diğer terminale geçelim. Kendimi şöyle taşıyayım. Şu terminali kapatıyorum. Şuradan N P M start diyorum. Orada bir şeyler oldu. Olmaması lazım yani. Çok acayip bir durum var burada şu anda. Ne oluyor ya? Ne, ne, ne oluyor ya? Hı, geldi. Bunu diyorum Android'de aç. Expo Go'yu yüklediği için her seferinde yüklemeyecek Expo Go'yu. Close diyorum ben burada, bir şeyler çıktı bu. Çok dandik bir telefon ya. Bir daha open diyorum Android'de. Şöyle bir şey yapayım. Bu diyor yukarı kaldır. Bunu kapat diyor herhalde. Al işte tam yaptık. Bir şey açıldı. O medium phone muydu acaba? Onu mu çalıştırsak ya? Şimdi C çalıştı. Yükleniyor diyor. Yüklensin bakalım. Benim her yaptığım değişikliği anında görmem lazım. Bir de ben medium phone'u deneyeceğim arka planda daha sonra. Ee, belki o daha hızlıdır, daha iyidir. Böyle olmaz çünkü. Ama aslında yirmi gigabayt falan RAM var ama bilgisayar yetmesi lazım ya. E şu Android çalışıyor ya, Android Studio. Lanet Android Studio. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Bir kere muhtemelen bunu yaptıktan sonra Android Studio'yu çalıştırmadan çalıştırabiliyor olmamız lazım bu device'ı. O ayarlamalara bakacağız.
Medium fonu deneyeceğim. O da muhtemelen pikseldir de bakmayın. Yıllar sonra çalıştı. Tamam. Continue diyorum. Önemli değil o. Kapatabilirsiniz burayı. Şimdi bakalım, deneyelim. A, S, D, X, C, X, C yazdım buraya. Burada anında refresh olması. Evet, refreshing dedi. Biraz yavaş ama bu işi çözeceğiz. Evet, şu anda e, değişikliklerimizi burada görebiliyoruz. Mesela bir tane daha text ekliyorum aynı şekilde. iki oldu. Bakın mesela burada gelip konsolda terminalde R yaparsam bunu komple yenilemesi lazım. Yani baştan yüklemesi lazım şeyi. E, bizim projemizi şeyi değil. Expo Go'yu değil. Onu yükledi artık. Onunla işimiz yok. Kendisi onu çalıştıracak. Bu arada Android Studio falan kapattım ama muhtemelen ki hepsi kapalıyken olmayacak. İlla ki Android Studio'yu emülatörü bir açacağız. Gideceğiz. Çayımızı kahvemizi alacağız. Geleceğiz. Böyle çalıştıracağız. Evet, geldi. Tamam, çok hızlı bir şekilde de e, yenileniyor. Evet, uygulamamızı çalıştırdık. Bir şeylere baktık, yaptık, ettik. E, bu böyleydi. Ama ben e, bir sonraki projede gelip de buradan devam etmeyeceğim. Baştan başlayacağız her seferinde. Her seferinde baştan. Tek video, tek video, tek video. Öyle düşünün bir seride. E, burada bir süre burada takılalım. E, diğer kısım için de bir tane küçük bir video çekeceğim, bilgilendirme. E, bir, bir süre burada takılalım. Bazı komponentleri, temel şeyleri öğrenelim. Ondan sonra o bilgilerimize gelelim. Yaptığımız nokta net A P I'nin üzerine bir frontend giydirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.